Efendim selamlar. Yıl başladı, MSÜ kampı yapacağız. 2 ay geçti, MSÜ kampı yapacağız. 4 ay geçti, MSÜ kampı yapacağız diye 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 vakti bitirdik. Geldi MSÜ kapıya dayandı ve artık gün MSÜ kampı yapma günüdür. Bildiğiniz üzere bizim en benzediği sınav olarak tasvir ettiğimiz TYT'ye, yani TYT'ye en çok benzediği olarak yorumladığımız ve bu yüzden de kendimizi denemek için bir giriş niteliğinde, bir prova niteliğinde gördüğümüz bir sınavdır MSÜ. Milli Savunma Üniversitesi askeri öğrenciler, askeri olma adayı öğrencilerin katılıp başardıkları takdirde Milli Savunma Üniversitesi'ne yerleştikleri sınav olan bu MSÜ'ye biz genelde ne yaparız? Başta da bahsettiğim üzere girer ve TYT üzerine kendimizi prova ederiz. Ama şimdi bunun bir hakkını vermek gerekiyor. Biz ne yapacağız? Buna hazırlanırken neye ihtiyacımız var? Buraya gelene kadar bir şeyler yaptık ama şimdi kaldı önümüzde 8-10 gün. Bu 8-10 günde ne yapalım ki bizim TYT'yi geliştirmek için amaçladığımız bu MSÜ'den en yüksek verimi alalım? Ben size bu MSÜ kampımın ana fikrini iki cümlede özetleyeceğim. Kampın amacı TYT'yi geliştirmek, AYT konularını süpürmek. Ben öncelikle bir periyotta sizlere MSÜ sınavı için ihtiyacımız olan şeyleri, MSÜ'de ne yapmamız gerektiğini, yani kısacası MSÜ sınavını anlatacağım. Bu MSÜ sınavındaki çalışırkenki dinamiklerimizi ve bu sınava girerkenki dikkat etmemiz gereken şeyleri, uygulamamız gereken teknikleri anlatacağım. İkinci adımda da bu realist olarak önümüzdeki kalan bu 8 günde kampımız 8 günlük olacak. Bu 8 gün için sizlere hazırladığım kampı kendi öğrencilik sürecimden ben iki kere bu süreci geçirdim. Bir 12. sınıf senesi, bir mezun yılı senesi. Bu mezun yılı senemden de edindiğim tecrübelerle birlikte sana geçirdiğim bu MSÜ sürecinde yaptığım hataları yaptığım doğru şeylerle kritik ederek bir çok çok temiz bir kamp çıkardım. Bu kampta neler yapacağızı da ikinci adımda anlatacağım. Ben müsaadenle videoma geçiyorum. 19 Mart Cumartesi gününden sınavın olduğu 27 Mart Pazar gününe kadar olan ki bütün randevularını iptal et ve kimseye söz verme. Hazırsan bu 8 günlük MSÜ kampımız başlıyor. Arkadaşlar öncelikli olarak MSÜ'nün ne olduğunu videonun başında bahsettim ve zaten sen bunu benim bahsetmeme ihtiyaç ve mahal olmadan biliyorsun. Milli Savunma Üniversitesi sınavı, bu sınava giren iki tane grup öğrencimiz var. İlk grup öğrencimiz gerçekten Milli Savunma Üniversitesi'ne yerleşmek isteyen, buradan kendisine bir yol çıkarmak isteyen arkadaşlarım. Bunlara selamlar gönderiyorum. Lütfen kampımızı en münevver şekilde takip ediniz. Sizin için ihtiyacınız olan içeriğin tamamını barındıracaktır. Hepinize asker selamımı buradan çakıyorum. Milli Savunma Üniversitesi'ne selamlar. Milli Savunma Üniversitesi'ne girecek ve burada başarılı olmak isteyen arkadaşlarımın tamamına başarılar diyorum. Bu grubu bir parantez içerisine alıyor ve selamımı çakıyorum. İkinci olarak bizim sınava hazırlayacağımız öğrenci grubu gerçek üniversite sınavımız olan TYT sınavına bir hazırlık yapmak. Bu sınavı prova etmek için giren öğrencilerimiz. Ben ortalama olarak %90'ının bu öğrencilerden, %80'inin diyeyim en azından bu öğrencilerden oluşacağını biliyorum. Ve bu videoyu bu mahalde inceleyeceğim. Bu minvalde yapmamız gereken şey, yani MSÜ sınavının bize fısıldadığı tek bir şey var arkadaşlar.
Prova etmek. Yani MSÜ sınavınızı asla ve asla ben gözünüzde büyütmenizi ya da küçültmenizi istemiyorum. MSÜ sınavının tam olarak ne olduğunu size anlatmam için kendi öğrencilik sürecimden bir örnek vereyim. Sonra da bunu bir tanıma formüle çevireyim. Arkadaşlar ben Milli Savunma Üniversitesi sınavına girdim ve bu sınav içerisinde sınava başladığım anda böyle başımdan aşağı terler dökülmeye başladı. Kalem tuttuğum elim böyle böyle yalpalamaya başladı. Yani Türkçe'de bir soruyu 5 kere okuyup anlayamadım ve etrafımdaki öğrencilere baktım. Sonra bir şey, yapraklar çevrilmeye başladı etraftakiler tarafından. Karşında bir gözetmen var. Yukarıda gerçek bir ÖSYM saati var. Tıkır tıkır işliyor. Evdeki deneme gibi yayılamıyorsun. Ben o sınav anını, sınav stresini ve hatta benim sınava girdiğim okulun yanındaki camide sela verilmeye başladı lan, soruları çözüyorum. Sela okunuyor. Her şey birbirine girmiş vaziyette ve bunların asıl bizi götüreceği taraf bunlar gerçek sınavda da olabilir. Yani bizim amacımız bizzat birincil elden bu gerçek sınavda yaşayabileceğimiz toylukların, acemiliklerin tamamını Milli Savunma Üniversitesi sınavında prova ederek bu toyluklardan tamamıyla kurtulmak. Amacımız birebir tamamen bu. Şimdi bizim ikincil olarak amacımız ise gerçek TYT sınavımıza akademik bilgilerimiz ve gerçek TYT sınavımızda uygulayacağımız tekniklerimiz. Yani turlama sistemi, işte gerçek saati görerek sınav çözmek, akabinde zaman tutarak çözmek, bu etkenlerimizi kalifiye şekilde uygulayabilmemizi sağlamak, bu 8 günlük bir kamp süreci geçirmek. İkinci olarak amacımız bu. Yani birinci amacımız prova etmek, oradaki yaşayabileceğimiz tüm toylukları görmek ve bundan MSÜ sınavında kurtulmak. İkinci olarak da bu 8 günlük kamp içerisinde TYT sınavımızı çalışarak bunları birazdan size zaten kampı anlattığımda göreceksiniz ne yapacağımızı. 8 tane deneme çözeceğiz orada, 7 tane deneme çözeceğiz orada. O denemelerle kendimizi nasıl dopingleyeceğimizi ve benim kendimi nasıl dopinglediğimi sana göstereceğim. Yani birinci olarak bahsettiğim maddede kesinlikle ben Türkçe sınavında özellikle gördüm kendimi bir soruyu 5 kere okuduğum takdirde bile anlayamadığımı. Sınavdan çıktığımda o soruyu okudum, o 10 numara. Çok basit bir soru. Direkt çözüp geçiyorsun. Hatta yanlış yaptığım sorulara dedim ki ben nasıl böyle bir yanlış yapmışım. İsterseniz ben size şuralara sınav sonucumdaki netlerimi de koyayım. Türkçeden 32'ye 8 yapmıştım gibi hatırlıyorum. Ben bunu gerçek sınavımda 35'e 5'e çektim. Bu müthiş bir kalifiyedir benim için. Kesinlikle ve kesinlikle 35'e 5 yapmak bizim girdiğimiz yılki Türkçe için gayet yeterli bir sonuçtu. Benim bu sınavda 32'ye 8 yapmam, yani 30 Türkçe yapmam, 10 tane Türkçeyi fire vermem gerçekten nasıl bir sınav paniği yaşadığımı, nasıl bir sınav stresi yaşadığımı, o sınavı yönetirken ki o moral kaybı, işte dediğim gibi sela okunmuştu lan, okuyorum anlayamıyorum, etrafımdakiler yaprak çeviriyor, karşında gerçek bir ÖSYM saati var, bir gözetme önünde geçiyor, evdeki kadar rahat olamıyorsun. O atmosferi birebir yaşıyorsun. Benim gerçek TYT'de duvara çarpmamı önleyen en büyük sibop, işte o en büyük tampon bölge MSÜ olmuştu. Sizlere de kesinlikle MSÜ'ye bu gözle bakmanızı ve bu Bu şekilde girmenizi istiyorum. Benim bana kattığı şey kesinlikle bu olmuştu. Bu tamponluğu sağlamıştı. İkinci olarak da TYT adına kendimize katacağız. Üçüncü olarak da kalan vaktimizde de AYT çalışmalarımızı hızlandırarak AYT'yi de aksatmayacağız. Şimdi ben hazırsanız bu vereceğim bilgilerin tamamını tamamladığımı düşünüyorum. Sizlere kampı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Kampımız 8+1, toplam 9 günlük bir kamp olacak arkadaşlar. Ben bir taslak olarak sana ekranı, videoyu durdurman ve incelemen için şuraya hemen bırakayım. Sonrasında da bu kampımın ne olduğunu sana ayrıntılı olarak anlatayım. Öncelikle kampımızın ilk 4 günü olan 19, 20, 21 ve 22'sinde, yani ilk başlayacağımız cumartesi, pazar, pazartesi ve salı günlerimizde bir adet yayın TYT denemesi çözüyoruz. Sizlere tavsiyem bunları 4 farklı yayından çözmeniz. Eğer elinizde karma bir deneme varsa bunun 4 farklı denemesi olabilir. Eğer elinizde işte 2-3 tane denemesi varsa birinden 2 tane alıp diğerlerinden birer tane almanız şeklinde olabilir. Yani ben olabildiğince fazla sayıda deneme görmenizi istediğim için sizlere bunu tavsiye ediyorum. Elbette elinizde bir tane veya 2 tane deneme varsa onun denemelerini de kullanınız. Yani benim şu an önümdeki notlarımdan da faydalanarak size söylediğim şekilde ilk 4 günümüzde 4 tane TYT denemesi çözüyor olacağız. 4 tane TYT denemenizi şu an tedarik edin, kenara koyun. Ayın 19'unda bunları çözmeye başlayacağız. Sonrasında 23, 24, 25 ve 26'sında çıkmış MSÜ sınavlarını çıkacağız. 23'ünde MSÜ 2018'i, 24'ünde MSÜ 2019'u, 25'i Cuma günü MSÜ 2020'yi, 26'sı Cumartesi günü MSÜ 2021'i çözeceğiz. Ve 27 pazarında da gerçek MSÜ 2022'ye, işte gerçek ÖSYM takviminde, gerçek ÖSYM saatinde gireceğiz. Bu kampımızı tamamlamış olacağız. Kampımızın geri kalan zamanında bu kampımızın sürdürülebilir olması için uyku saatlerinizi ve düzeninizi iyi şekilde temin ediyor olmanız gerekiyor. Lütfen bu kampa hazırlanın arkadaşlar. En azından bir gün öncesinde. Gerçekten yani kamp kelimesinden hiç hoşlanmadığımı beni azıcık takip eden arkadaşlar bilir ama bu gerçek bir kamp. Yani kapanacağız. MSÜ sınavı özelinde TYT'mizi geliştireceğiz. AYT konularımızı süpüreceğiz ve müthiş bir 8 gün 9 gün geçireceğiz. Ya harika olacak arkadaşlar. Ben buna büyük özen göstermenizi istiyorum. Bu TYT denemelerimiz ve çıkmış MSÜ sınavlarımızın çözümü ve analizinden sonra AYT çalışmalarımız geliyor. Ayın 19'undan 25'ine kadar bu kalan vakitte en az 3 saatlik, 3,5 saatlik AYT çalışmalarımızı yapacağız. Bu AYT çalışmalarımızda ortak noktamız AYT matematik olacak. Hem sayısal hem eşit ağırlıkçı arkadaşlarım. Geri kalan bölümlerde ayrılıyorsunuz. Sayısalcı dostlarım fen çalışmalarını, eşit ağırlıkçı dostlarım sosyal çalışmalarını. Tabii ki yine ikinci bir grup daha olan sözel arkadaşlarımız ekstra olarak felsefe grubu çalışmalarını da yapacaklar. Bu minvalde ben AYT çalışmalarınıza en az 3 saat, 3,5 saat ayırmanızı ve programınıza bu şekilde eklemenizi istiyorum. Geri kalan 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26 Mart günlerinde yapacağımız diğer ve işte bizi Konu anlamında biraz daha dopingleyecek diğer envanterlerimiz nedir arkadaşlar? 19 ve 20'sinde şu ana kadarki tuttuğumuz TYT fen notlarımızın tekrarıyla meşgul olacağız. İkiye böleceğiz defterimizi. Fizik, kimya ve biyoloji şeklinde tuttuğumuz notlarımızı şu an bu minvalde ikiye bölüp 19 ve 20'sinde tekrar edeceğiz. Buna en azından bir 1-1,5 saat ayırdığınızda ben tüm defterinizi okuyabileceğinizi düşünüyorum. 21 ve 22'sinde sosyal notlarımızın okunması gelecek. Bildiğiniz üzere fen ve sosyal çok önemli MSÜ'de. MSÜ sınavında eğer bir şey başarmak istiyorsak gerçekten başarmamız gereken şey bu iki ders ve bu iki dersi de biz aslında TYT, gerçek TYT sınavımızda çıkacak konularımızı egal edebilmek için öğreniyoruz. Yani MSÜ sınavı sizin için dediğim gibi ilk gruptan değilseniz, yani gerçekten asker olmak istemiyorsanız, gerçekten Milli Savunma Üniversitesi'ne girip bu yolda ilerlemek istemiyorsanız MSÜ sınavı sizin için yani realist bir değere sahip değil. Bizim bunları yaparken, yani buradaki her bir adımı uygularken asıl amacımız TYT'mizi geliştirmek ve AYT çalışmalarımızı sürdürmek. Fen notlarımızı 19-20'sinde, 21-22'sinde sosyal notlarımızı, tekrarlarımızı okuyoruz ve bu defterlerimizi bu şekilde tekrar ediyoruz. Ayın 23'ünde müthiş bir eklentimiz var. Felsefe video izleme ve not çıkarma yazıyor. Bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? İşte o gün boyunca ortalama olarak 1,5-2 saat, hatta daha fazla da sürebilir. Ben sizlere bu açıklamada, video açıklamasında felsefe video linkleri koyacağım. Eğer bu video linklerine ulaşmayacaksanız da YouTube'a direkt olarak felsefe, TYT felsefe yazdığında yanlış hatırlamıyorsam Kampüs kanalında olacak ve başka kanallarda da var. Karşınıza çok iyi videolar çıkacak arkadaşlar. Bu videolar ne biliyor musunuz? Genel olarak felsefeyi anlatan, bu felsefe kavramlarını, filozofları, bunların görüşlerini, işte rasyonalizmi, kritisizmi, Kant'ı, Descartes'i anlatan bu genel minvaldeki görmeniz, öğrenmeniz gereken, sorularda kullanmanız gereken eklentileri anlatan videolar. Bu videolarla ayın 23'ünde felsefe video izleme ve not çıkarma olarak bir eklenti yaptık. Bu eklentimizde felsefenin tamamını kendi A4 kağıtlarınız olabilir, başka kağıtlarınız olabilir. İzliyorsunuz ve not çıkarıyorsunuz. Elinizde bir doküman oluşuyor. Aynı şekilde ayın 24'ünde bunu din kültürü için yapıyorsunuz. Yine yanlış hatırlamıyorsam Kampüs'ün ve birçok kanal daha var YouTube'da. YouTube'un arama sekmesinde TYT din kültürü olarak arattığınızda, TYT felsefe olarak arattığınızda bunların tamamını buluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ayın 24'ünde de din kültüründen elimizde bir doküman oluşmuş olacak ve bunları öğrenmiş olacağız. Notlarımızı almış olacağız. Ayın 25'inde karşımıza çıkacak şey felsefe ve din kültüründeki bu notlarımıza çalışmak olacak. Ayın 25'ini bunlar için ayıracağız ve ayın 25'inde ikinci olarak yapacağımız şey sosyal ve fendeki şu ana kadar çözdüğümüz branş denemelerinin tekrarı olacak. Bu branş denemeleri, atıyorum şu ana kadar 10 tane mi çözdüm branş denemesi, 5 tane mi çözdüm? Bunları al, oradaki yaptığın yanlışlarını ve bıraktığın boşlarını bir baştan sona tekrar et. Bu şekilde sosyal ve fenimizi son düzeyde geliştirmiş olacağız. Ayın 26'sında, yani gerçek MSÜ sınavımızdan bir gün önce bu felsefe ve din kültürü, akabindeki sosyal bilgiler ve fende, yani fizik, kimya, biyoloji, sonrasındaki tarih ve coğrafyada çıkarttığımız notlarımızı, aldığımız işte harita çalışmalarımızı, tarihten yaptığımız işte o inkılap tarihi çalışmalarımızı veya önünde arkasında fizikten, kimyadan, biyolojiden geldiğin yere kadar yaptığın çalışmaları, sonrasında kalan tüm çalışmalarını bir daha gözden geçiriyorsun ve bugüne dikkat ettiysen AYT çalışması eklemedik. O en az 2 saat yapacağımız, 3 saat yapacağımız AYT çalışmalarını eklemedik. 26'sını tamamen MSÜ sınavına, yani özelde MSÜ sınavının altında yatan eklentinin TYT ve AYT olduğunu, yani başta TYT olmak üzere kalan vaktimizde de AYT'yi geliştirmemiz şeklinde ayıracağımızı söylemiştim. Tüm günümüzü MSÜ sınavına ayırıyoruz. 26'sında MSÜ 2021'i çözüyor ve analizini yapıyoruz. Sonrasında felsefe, din, sonrasında da fen ve sosyaldeki genel notlarımızın tekrarıyla meşgul oluyoruz. Meşgul olmuyoruz, meşgul oluyoruz. Ve yine sonrasında kalan işte o sorularımızı, felsefe, fen ve sosyaldeki o denemelerde çözdüğümüz soruları son bir kez daha gözden geçiriyoruz ve artık kepenkleri kapatıyoruz. Sonrasındaki günde MSÜ sınavını çözüyoruz arkadaşlar. Giriyoruz sakin, hiç sıkıntı yapmadan. Lütfen bu stresinizin tamamını orada akıtın, bitirin, tüketin, yok edin ve artık gerçek TYT sınavına gireceğimizde çok daha bilinçli bir öğrenci olarak çıkın o kapıdan. Size bu söylediğim şeylerin şu an hepsi havada geliyor. Özellikle de ilk defa sınava gireceksen, mezun olsan dahi havada geliyor şu an. Eminim işte ben girdim, bu tezgahı gördüm falan. Kesinlikle öyle olmuyor abi. Kesinlikle o stresi, siniri bir daha yaşıyorsun. Evet, gir, o sinir stresi yaşa ve bu sınavdan kendini bu şekilde deşarj etmiş olarak çık. Lütfen bunun gerçek bir ÖSYM sınavı olduğunu unutma. Bu ÖSYM sınavı, bunun ÖSYM sınavı olmasının sonucu gerçekten kötü bir net yaparsan moralinin bozulmasına sebep olacak. İyi bir net yaparsan da böyle sınava seni tetikleyecek, motive edecek bir özgüven kazanmanı sağlayacak. Ama bunun ikisinin de uçları kaçtığında aptalca şeylere yol açar. İşte çok iyi yaptım zaten ben de. Ya ben aranızda hiçbirinin bunu yapmayacak kadar, yani hepinizin bunu yapmayacak kadar bilinçli olduğunu biliyorum. Veya çok kötü yaptım işte ben bittim. Ya bu kadar çalıştım boşa mı? Bunu da hiçbirinizin yapmayacak kadar bilinçli olduğunu biliyorum. Lütfen bu ikisi de olabilir. Başınıza gelebilir. İşte düşmedik kalkmadık bir Allah, ama gerçekten bunu yapmayacak kadar bilinçli olduğunuzu biliyorum arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayınız. Sınava girin, sınavı çözün. Bu sınavdan iyi bir netice almanız sizi gerçekten tetikleyici müthiş bir faktör olacaktır. Ben şu an bu kampla ilgili söyleyeceklerimin tamamını, MSÜ ile ilgili söyleyeceklerimin tamamını söyledim. Bu MSÜ sınavına hazırlanırken ki bu 8 günlük çözeceğimiz denemelerde kullanacağımız teknikleri, işte o gerçek saati nasıl kullanacağınızı, bu denemenin akabindeki analizleri nasıl yapacağınızı, optik kağıtlarınızı nasıl kullanacağınızı, turlamalarınızı nasıl yapacağınızı tam şuradan çıkan bir TYT çözebilmen, bir TYT denemesini çözebilmen için ihtiyacınız olan her şey isimli videoda anlattım. Lütfen ve lütfen bu videoyu bir kere seyret. Bu kampa girmeden önce bu videoyu bir kere seyretmeni ve bu TYT denemelerini bu videodaki minvalde çözmeni istiyorum. Benim söyleyeceklerimin tamamı bunlar. Videoyu buraya kadar izlediysen eminim bu kampı beğendiğini düşünüyorum. Çünkü çok uzun süredir üzerine çalışıyorum.
Uzun süredir bununla ilgili yazıyorum, çiziyorum. Senden bir konuda ilk defa bir şey rica etmek istiyorum. Sayfamız arkadaşlar evet büyüyor gibi duruyor ama bu büyüme gerçekten çok sinir bozucu yavaşlıkta gerçekleşiyor. Ben bunu kırabilecek tek kişinin sizler olduğunu biliyorum. Ve bu konuda evet ben bir seferberlik ilan ediyorum ve sizden bu konuda bana yardım etmenizi istiyorum. Bu yardımı nasıl yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu izlediğiniz videoyu beğenirseniz YouTube benim videolarımı daha çok önerecek. Ama bunu gerçekten videoyu beğendiyseniz söylüyorum. Elbette beğenmediyseniz bunları yapmanıza gerek yok. Bunları beğendiyseniz bana yardımcı olmanız için sizlere yapmanız gereken şeyleri anlatacağım. Bu videoyu beğendiğinizde dediğim gibi YouTube benim videolarımı daha çok önerecek. Eğer bu videoyu işte sınava birlikte hazırlandığınız çok yakın bir arkadaşınız, bu üniversite sınavıyla ilgili olan çok yakın bir tane arkadaşınıza, iki tane arkadaşınıza yollarsanız ve onlar da benim sayfamla tanışırsa, onlar da benim videolarımı seyrederse gerçekten bu benim sayfama çok büyük bir artı olarak yansıyacak. Bu benim bu işe ayırdığım vaktin çöpe gitmemesine sebep olacak. Benim motivasyonumu bu yönde geliştirecek. Bahsettiğim gibi lütfen bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Bu videoya beğeni atmanız benim için önemli arkadaşlar. Maalesef YouTube toz pembe değil. Beğeni atmadığınızda yani izlenme sürem artmadıkça, bu şekilde benim videolarım önerilmedikçe sayfamın büyüme hızı bundan iyi şekilde etkilenmiyor. Bu konuda bu seferberliği ilan ediyorum ve senden dostum, değerli takipçimden veya bu videoyu beğendiysen yeni arama katılan arkadaşımdan rica ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sıradaki videolarımda görüşmek üzere. Önünde güzel bir MSÜ sınavı seni bekliyor. Bu sınava gir, çık ve orada yapman gereken her şeyi yap. Sonrasında yapman gereken her şeyi yapacağından zaten eminim. Tekrar da söylediğim üzere sıradaki videolarda görüşmek üzere. Bugünkü söyleyeceklerimin tamamı bunlardı. Seni Allah'a emanet ediyorum. Dikkat et. Görüşmek üzere. Eyvallah.